Günaydın ablacığım, nasılsın?
Günaydın Müjgan, sen nasılsın?
İyiyiz iyiyiz, ne yapalım?
Allah iyilik versin.
Çalışıyoruz işte.
Hayırlı işler.
Haydar abi nasılsın?
Teşekkür ederim kızım, sen nasılsın?
İyi, almışsın torunu da ha?
Eh, beraber gidiyoruz işte.
İyi, hadi bakalım.
Al şunu al.
Ne oldu çocuklar?
Ay sorma ya Müjgan abla başımıza gelenleri. Bu sabah erkenden gelip dükkanı açtım. Bir de ne göreyim? Şu içerideki bozuk musluk var ya, bütün gece akıtmış durmuş.
Diktiğimiz her şey sırılsıklam batmış çıkmış.
E ne yapacağız şimdi ya?
Yıkayıp ütülesek?
Olur mu Şükriye? Bunca yıldır bu işi yapıyorsun sen.
Olmaz mı?
Olmaz Müjgan abla. Eski gibi olur yani. Müşteri hemen anlar.
Tüh be, gitti güzelim mallar ya.
Oldu olanlar artık. Böyle düşünüp durmakla vakit kaybediyoruz.
E bir çare arıyoruz, ne yapalım?
Durun bir sakin kafayla düşünelim. Elimizde ne kadar kumaş kaldı?
Az, çok az kaldı Melahat abla.
Hay Allah ya.
Efendim?
Elif, uyandırdın mı?
Yok canım, zaten kalkmam lazım. <clears throat> Ömer'le yürüyüşe gideceğiz.
Sorma başımıza gelenleri Elif ya. Bütün diktiklerimiz ziyan oldu gitti.
Ne? Ne oldu?
Lavabo taşmış. Her şey ıslanmış.
Hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam canım.
Hadi kapat hadi. Günaydın.
Sana da günaydın. Nereye böyle? Yürüyüşü unutmadın değil mi?
Unutmadım da annemin dükkanına gitmem lazım. Bir sorun çıkmış.
Bu sorun her neyse biraz bekleyemiyor mu?
Hayır kusura bakma, şimdi haberim oldu.
Bu sabah yürüyüşleri konusunda sen benden daha titiz değil miydin? Yoksa bana mı öyle geliyordu?
Hiç aksatmadım biliyorsun. Sadece bugün.
Sağlıklı bir hamilelik geçirmen dükkandaki sorundan daha önemli ya. Neyse.
Bir günün zararı olmaz. Yarın biraz daha uzun yürürüz. Hoşça kal.
Çok büyük bir mekana ihtiyacımız var Yılmaz. Eğer iş büyük olursa bir anlamı olacak, yoksa etkisiz olur.
Kesinlikle. Depo ya da garaj işimizi görebilir belki.
Hem düzenlemek de kolay olur.
Hı hı. Evet, tezgahlar rahatlıkla sığar, kimse sıkışmaz.
Benim tanıdığım bir iki emlakçı var. Onlara haber vereyim.
Tamam, ben de araştırayım bir yandan.
Ama biliyorsun bu konuyu bizimkilerle konuşmam lazım.
Bence hemen konuş. Aslında çok akıllıca bir plan ama bilmiyorum ki ne düşünürler.
Ben de bilmiyorum. Efendim Elif.
Filiz. Çok kötü bir şey oldu Filiz. Dün gece dükkanı su basmış ve bütün mallar bozulmuş.
Ne? Hepsi mi?
Hepsi.
Sen şimdi orada mısın?
Evet.
Tamam, ben de geliyorum.
Ne oldu?
Aksiliğe bak. Dükkanı su basmış. Ve hazırlanan her şey mahvolmuş.
Kötü olmuş.
Ben gidip bir bakayım. Sen buralarda mısın?
Yok. Ben de Kemal abiye gidip bir konuşayım şu meseleyi. Bakalım ne diyecek.
Hı hı.
Hem oradaki işlere de bakmam lazım.
Bunlar ancak Ali'nin işine yarar. Götürüp pazarda satar artık.
Bunların başında yas tutmakla çözüm bulamayız.
Ne yapacağız peki?
Kumaşımız da yok.
Demek ki önce gidip kumaş alacağız. Sonra da her şeyi yeniden başlayacağız. Başka çözüm var mı?
Yok tabii.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Yeniden başlıyoruz.
En doğrusu da bu zaten. Gerçi yine zamanla yarışacaksınız ama.
Öyle. Ne yapalım?
Peki benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok, sağ ol.
Hı hı. Akşam gelirim. Belki bir şeye faydam olur.
E o zaman biz de gidip kumaş alalım seninle. Vakit kaybetmeyelim.
Tamam olur Melahat abla.
Hadi gelin sizi de bırakayım.
Aa, iyi olur ya.
Aa, olur vallahi. Hadi.
Hadi.
Görüşürüz.
Sen geç.
Tamam.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.